Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı 19 ilmekten oluşuyor. 19 19 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradan 1 2 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada iki tane ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten iki ilmeğimi birlikte sağa kesim yaptım. Tekrar hemen yine iki tane ilmeğimi birlikte aynı şekilde soldan sağa girerekten tekrar yine bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım ve bir düz ördüm. Tekrar bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar yine iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen bu modelimin bir kurulumu. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Ve bir tane ilmeğimi ikisini birlikte soldan sağa doğru düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrardan yine iki tane ilmeğimi sağdan soldan sağa doğru kesim yaptım. Burada yani 4 tane ilmeğimi ikiye düşürmüş oldum. Hemen bir arttırma yaptım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve bir düz ördüm. Burada kesmiş olduğum iki tane 4 ilmeğimi ikiye düşürmüş olduğum ilmeğimi buradan geri iki tane arttırmış oldum. Ve arada bir düz ilmeğimi ördüm. Yine bir arttırdım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve burada da sağdan sola doğru kesim yaptım. 2 tane ilmeğim. Yani 4 tane ilmeğimi 2'ye düşürmüş oldum. 2 2 kesim yaptım ve tekrardan 4 tane ters ilmeğimi ördüm. Ve bu modelimin bir tane kurulumu. Hemen yine ikinci kuruluma geçtiğim için burada 4 tane ilmeğimi yine ters öreceğim ve arada 8 tane ters ilmeğim olmuş olacak. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ters ilmek, ya 8 tane ters ilmek 4 4 yan yana gelmiş oluyor. Hemen yine buradan soldan sağa doğru girerekten 2 ilmeğimi birlikte sağa kesim yaptım.
Yine aynı şekilde hiç örmeden düz örer şekilde iki ilmeğimi birlikte yine soldan sağa doğru kesim yaptım. Ve bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve iki ilmeğimi burada da sağdan sola kesim yaptım. Tekrar yine iki ilmeğimi birlikte hemen sağdan sola kesim yaptım ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Burada 4 tane ilmeğimi düz ve diğer aradaki model yaptığım ilmeklerimi ters, bu şekilde arttırma yaptığım ilmeklerimi de örgümün arka yüzünde ters yapıyorum. Ön yüzünde düz, arka yüzünde ters. Tekrar ters ve aradaki 4 tane ve 4 4 8 tane düz ilmeğime geldim. Bunları da düz örüyorum. Yani ilmeklerimizi göründüğü şekilde sıra sonuna kadar örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 4 ilmeğimden 3'ünü ördüm. Bir tanesini örmedim ve bu ilmeğimin yönünü çevirerekten soldan sağa doğru düz bir kesim yaptım. Hemen buradaki bir düz ilmeğimle bir alt sıradaki arttırdığım ilmeğimin yönünü düz gelecek şekilde düzeltip ve bunu da soldan sağa doğru kesim yaptım. Hemen bir arttırma yaptım ve bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve bir düz ördüm. Tekrar bir ve iki tane, şu anda burada 3 tane düzüm olduktan sonra tekrar bir arttırma yaptım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve bir alt sıradaki yaptığım arttırmayla bir düz ilmeğimi burada da sola kesim yaptım. Tekrar bir düz ilmeğimle hemen bir ters ilmeğimi yine sola kesim yaptım ve bu arada 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Ve bu modelimin bir tane kurulumu. Tekrar 3 tersimi ördüm.
Ve bir tersle bir düz ilmeğimi düz olacak şekilde yönünü soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Hemen yine bir düz ilmeğimle bir alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi ikisini birlikte düz gelecek şekilde düz ördüm. Ve bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım ve burada 3 tane düz ilmeğim oluştu. Düz ördüm. Hemen yine bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doladım ve bu düz ilmeğimle arkadaki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Tekrar bir düz ve bir ters ilmeğimi yine sola kesim yaptım. Ve diğer 3 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. 1 ve 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Üçüncü ters ilmeğimi örmeden ve düz ilmeğimle ikisini birlikte yönünü düz gelecek şekilde soldan sağa doğru kesim yaptım. Ve tekrar bir düz ilmeğimle bir alt sırada arttırmış olduğum ilmeğimi yine yönünü düzelterekten soldan sağa yine kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Son arttırdığım ilmeğimi de ördükten sonra tekrar bir arttırdım ve bir düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve bu bir alt sırada arttırma yaptığım ilmeğimle düz ilmeğimi ikisini birlikte sola kesim yaptım. Tekrar bir düzle bir ters ilmeğimi sola kesim yaptım. Ve bu arada iki ilmeğimi ters ördüm ve modelimin bir tane kurulumu. Tekrar yine ikinci modelimin iki tane ters ilmeğini ördüm ve üçüncü tersimle bir düz ilmeğimi yönün düz gelecek şekilde ikisini birlikte kesim yaptım. Tekrar bir düz ilmeğimle bir alt sırada arttırma yaptığım ilmeğimi yine ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Diğer arttırma yaptığım ilmeğime gelene kadar tekrar bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım ve bir alt sıradaki arttırma yaptığım ilmeğimle bir düz ilmeğimi sola kesim yaptım. Tekrar bir düz ilmeğimle arkadaki bir ters ilmeğimi sola kesim yaptım. Ve iki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimiz bu şekilde. Hemen örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir ters ilmeğimi ördüm. Tekrar diğer bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimin yönünü düzelterekten ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar yine bir düz ilmeğimle bir arttırma yapmış olduğum ilmeğimin ikisini birlikte yine soldan sağa doğru düz gelecek şekilde kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım ve aradaki düz ilmeklerimi arttırma yerine gelene kadar ördüm. Tekrar bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım ve bir alt sırada arttırma yaptığım ilmeğimle bir düz ilmeğimi sola kesim yaptım burada da. Tekrar bir düzle bir ters ilmeğimi yine ikisini birlikte sola kesim yaptım. Burada sağ tarafa kesim, sol tarafta da sol tarafa kesim yaptım. Ve arada iki tane tersim kaldı. Yine bir ters ilmeğimle bir düz ilmeğimi ikisini birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Yine bir düz ilmeğimle bir alt sırada arttırma yaptığım ilmeğimi ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım. Bir düz ör, bir arttır ve aradaki düz ilmeklerimi ördüm ve yine bakın arttırma yerine geldim. Bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım, bir alt sıradaki arttırdığım ilmeğimle bir düz ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi ördüm ve bir ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi. Yine örgümüzün arkasında ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Bunu buradaki düz ilmeğimle birlikte ikisini hemen şekilde soldan sağa doğru düz gelecek şekilde ikisini birlikte kesim yaptım. Ve burada yine bir düz ilmeğimle bir alt sırada arttırma yaptığım ilmeğimi yine ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Arttırma yerine gelene kadar. Bakın. Ve hemen arttırdığım ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir düz doladım ve bir düz ördüm. Tekrar bir doladım, arttırma yaptım ve bir alt sıradaki arttırma yaptığım ilmeğimle bir düz ilmeğimi ikisini birlikte sola kesim yaptım. Ve bir düz ve ters ilmeğimle ikisini birlikte yine sola kesim yaptım. İki ilmeğimi birlikte. Ve bu arada hiç ters ilmeğim kalmadı. Hemen bunu da bir düz ve bir ters ilmeğimle birlikte sağdan sola kesim yaptım. Tekrar bir düz ilmeğimle diğer arttırma yaptığım düz ilmeğimi ikisini birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Bir arttırma yaptım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve aradaki düz ilmeklerimi örerekten devam ettim. Diğer arttırma yerine gelene kadar ve bu arttırdığım ilmeğimi de ördüm. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım ve bir alt sıradaki arttırdığım ilmeğimle yine iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir düz ilmeğim ve bir ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Ve bu modelimizin bir tane bitmiş hali. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Düz ilmeğim hiç kalmadı. Tamamı ters oluyor. Göründüğü şekilde örüp gelelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi tekrar ikinci modelimin kurulumunu da hemen göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Aynı buranın tekrarını devam ediyoruz. Ve hemen yine iki ilmeğimin düz ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar yine iki ilmeğimin yönünü düz olacak şekilde düzelterekten yine soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım, arttırma işlemi yaptım, bir düz ördüm. Tekrar bir arttırma işlemi yaptım ve bir düz ördüm. Burada iki tane kesim yapmış olduğum ilmeğimi hemen burada iki tane arttırma yaptım. Aralarda bir tane düz örerekten. Tekrar bir düz ördüm, bir doladım ve bir düz ördüm. Tekrar bir doladım. Bakın ikinci arttırmam ve yine iki ilmeğimi birlikte burada sağdan sola doğru kesim yaptım. Hemen yine tekrar iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Düz gelecek şekilde ve bu arada 8 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tanesi bu modelimin kurulumu. 4 tanesi de diğer modelimin. 8 tane ters ilmeğimiz yan yana gelmiş oluyor. 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Hemen yine iki ilmeğimin yönünü düz gelecek şekilde soldan sağa doğru ikisini birlikte kesim yaptım. Bir dola, pardon, yine burada dolamadan hemen yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa kesim yaptım ve iki ilmeğim yan yana kesim yapmış oldum. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm ve iki tane dolamış oldum. Arttırma yaptım. Buradaki kesim yaptığım ilmeğimi tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve yine sol taraftaki iki kesim yaptığım ilmeklerimi de burada arttırmış oldum. Ve yine tekrardan iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. 4 ilmeğimi tekrar ikiye düşürdüm. Ve burada 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeği. İkinci modelimizin kurulumu da bu şekilde devam ediyor. Örgümüzün arka yüzünde yine ilmeklerimiz göründüğü şekilde örelim. Ben biraz öreyim. Büyük halini de sizlerle paylaşayım. Ve gördüğünüz gibi modelimin büyük hali bu şekilde. Ben biraz ördüm. Şöyle daha net gösterebilmek için sizlere. Ve örgümün burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.